Buraya gitmek istiyorum.
Amerikan sineması sözüm sana. Uzaylıları hep yanlış tanıttın. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır dedin ve bitti. Eve git.
Bu kadar zannediyorum. Bir yandan da o kadar. Ama oraya gelene kadar.
Eğer altmış dokuz senesinde bu film çekiliyor olsaydı nasıl çekilirdi? Onu yaratmaya çalıştık.
Ve bu filmde e, binlerce figürasyon giydirdik biz. Her sahnede üç yüz dört yüz kişi.
Basbayağı iki bin on yedi model bir dokuz sekizlik elektronik müzik yaptık. Daha önce denenmemiş bir şey.
Her yerde kamera arkamızda, önümüzde. Bizim yaptığımız bir hatadan dolayı iki yüz elli kişinin yeri tekrar değişiyor.
Görsel efekt açısından baktığımızda çok büyük öneme sahip. Bu boyutta bir proje on yılda bir geliyor.
Şurası batık bir gemimiz olacak, kanalizasyon boruları olacak.
Hocam siz Şükrü'yle tanıştınız mı?
Kimle?
Oyuncu arkadaşımla.
Bilmem.
Kendisi bizim filmimizde Ayhan Işık'ı canlandıracak.
Nasılsınız? Yok ya.
Nasıl benziyor mu?
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Pek benzemiyor ama.
Küçükken oynamak istediğimiz Türk filmlerinde şimdi oynuyoruz gibi bir his.
Evet, evet, evet.
Yani,
aa, Ayhan Işık'la sahnem var falan.
Ah ah. Siz onu gelin bir de bana sorun. Onu oynamak nasıl bir zor bir duygu, nasıl bir zor bir şey.
Çok acayip, hem ikimiz için de duygusal bir an oldu, ekip için de öyle oldu.
Arif Bey değil mi? Filiz ben.
Güzel olan şey görme imkanımız olmayan bir şeyi orada yaratıp onlarla orada bir arada olmak. O macera başka türlü nasıl yaşanabilir ki?